Sağ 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 sağa çevir.
Öldü, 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 öldü.
Sağa çevir. Sağa çevir burada bak. Aa.
Bu ne yapıyor burada? Dur dur bekle.
Vurma diyor. Vurma diyor.
Yürü ya yürü, adam beyefendi gibi şey yürü. Düşmana acımayacaksın abi. Kural bir, kimseye güvenme. Öyle yanlış faction işletersen sopayı yersin. Ağzının suratına patlayıcı yersin kankam. Öyle ölüm bile zıplar yani sonradan. Pırt. Dur dur dur.
Çok bulaşsa sonra.
<laughs>
Direkt tek de gitti değil mi?
Pırt diye zıplıyor hepsi. Çatılara çıkmışlar manyaklar.
Çık. Neymiş bu zırhlı ya bakayım.
Oo var ya karşımız şöyle söyleyeyim sana.
Çok fazla araçları var. Ama bu dağıtır herhalde ya.
Karşının tovunu gözetlememiz lazım. Karşının tov aracını alırsak diğerleri hiçbir şey yapamaz bize. Yok ederiz. O kadar diyeyim sana. Ne oluyor?
Solda.
Bir dakika.
Bak önümüze çıkacak. Önümüze çıktı. Bir tane var.
Bekle. Görüşüm yok şu an. İki bitti. İki aracım ha. Güzel iş. Bir ses vardı bakayım bir. Bir motor kıssana. Çok açılmasak mı diyorum.
Vur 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 vur.
Geri gel. Geri gel.
Bir tane bir tane bir tane.
Tamamdır. Tog infosu alırsak oynarız. Bunlar dediğin gibi ya. İşte yanlış faction seçtiğin anda ağzına sıçıyorlar böyle. Kimse kusura bakmasın.
Aynen öyle.
Yani şu an biz çok açılmasak bu arada iyi olur. Aklıma mayın geldi. Mayın falan atarlarsa ölebiliriz. Görmediğimiz yerden tov yersek ölebiliriz.
Biraz hızlı ya.
Onun haricinde bir şey yapamazlar bize.
Mayın atmasınlar diye.
Şu an abi bu ne ya? Nasıl alacağız bunu ya? Diyorlar chatte. İşte yanlış faction seçersen Bradley kafana vurur.
Yani.
Bir ses dinleyelim şuradan.
F3'e bir geçeyim ben.
Geç geç.
Bizim piyade sağa sola sıkıyor.
Adam çekiyorlar ya. Ses var. Ses var abi.
Evet. Karşımızdan gelecek şurada bir yerden.
Önümüzden gelecek. Dur bekle.
Şurada gördüm. Buraya geliyor. Şuraya bak.
Bekle. Görmez bizi, duyamaz da.
Çıktı.
Zırhlı imha arkadaşlar. Dönebiliriz abi. Delici yok.
Allah şu adam ya. Şuradaki. Bize bakıyor. Ben böyle görüyorum. Yanlış görüyorum. Gördün.
Patlayıcı doldu. Yok be abi, duvar o ya. Ama dediğin gibi çok adam gibi o.
Vallahi adam gibi.
Sniper gibi değil mi?
Vallahi bekliyor sanki orada.
Evet evet. Lan nasıl detayları görüyorsun ha? Dur dur. Bu maçta tam son maç oldu ha.
Aynen güzel. Çil çil böyle takılıyoruz.
Aynen öyle. Amerika'nın gücü adına.
Ah, fuck my life. Fuck this. Fuck off.
Burada bir şey yedi bizimkiler. Durum ne abi? İnmişsiniz.
Araç AT indi. 2 ve 3'te gidemiyoruz.
Ne oldu, mayına mı oturdun? Ne oldu?
Sağdaki bir şey benziyor.
Bekle. Bekle dur. Dur. Önümden çekil, önümden çekil, önümden çekil, önümden çekil. Sol yap, sol yap, sol yap.
<laughs> Tova tova.
Tamamdır.
Güzel.
Zırhlıyım ha. Elinize sağlık.
Tova tova tam.
Abi öyle. Bizim şuradaki bir işe yaşıyor.
Yapıştır. Önümüz önümüz önümüz. Duvar ya. Sağdaki duvar.
Ağır mı?
Sağdaki duvar.
Shit mit deme. Öldü. Var mı bir şey?
Vur içeri vur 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 içeri.
Çok zoomlu abi.
Tamam dur sakin ol. Gel
Alttan çıkıyorlar kanka.
<laughs> Öyle yanlış faction setersen sopayı yersin. Ağzının suratına patlayıcı yersin kankam. Öyle ölüm bile zıplar yani sonradan. Pırt.
Arkana bakıyorum abi.
Şuranın içinde var bak, haberin olsun.
İçeri bassana ya. İçeri bassana. Ha vur vur şurada şurada.
Tamam tamam. Sen yerden kalkma, kaz, biz etrafından dolaşacağız onun. Ekranını karartıyorum onu zaten. Dikkat et, silahını çek, silahını çek, silahını çek. Silahını çek, silahını çek. Senin tarafında. Helal. Başka yok. Abi çok dipteyiz. Çok dipteyiz. Biraz geri gel.
Arkana bak.
Seni salıyoruz, dikkat et ha.
İçeride radyo var kanka.
Seni salıyoruz, haberin olsun. Kolay gelsin.
Bak şu arkadaki lojileri patlat orayı.
Eyvallah reis.
Yok yok. Bandaj yapıyor.
Bandaj diyor kendine. Aynen. Vur oraya direkt. Tam tam. Ölmüştü. Biraz daha. Sağa sık şimdi.
Duvar var orada.
Şu kapının var ya bak.
Öldü.
Direksiyonu var. Kaç
Sıkıntı yok. Grenade attı herhalde o ya.
O şimdi bizim canımızın git. Bak o bizim canımızın gittiğini sanıyor şu an.
Vurdum vurdum ama öldüm falan. <laughs>
Aa diyor motorunu yedim falan filan.
Evet sabit duruyor, hareket edemiyor. Halbuki motoru kapatıp duruyoruz biz burada.
Onu ani çeviriyorum. Ani burada.
Harikasın.
Güzel.
Bekle. Bekle. Dur, dur, dur.
<laughs> Direkt tek de gitti değil mi?
<laughs> Pırt diye zıplıyor hepsi. Çatılara çıkmışlar bu manyaklar. Şimdi yiyeceğiz arka arkaya. Onlar koordine oluyor. Araç var. Dur. Devam et, devam et, devam et. Yoldan.
Evet.
Ateşten görmüyorum. Biraz ileri. İleri.
Vuruyorsun kendini vuruyorsun, vuruyorsun, vuruyorsun.
Tamam.
Tamamdır. Ateşten görmüyorum. En son gördüğüm yere sıkıyorum ben de.
Aha önüm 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 önüm. Bak sağa kaçtı.
Görmüyorum. Piyade mi?
Sağ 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 sağa çevir.
Öldü. Öldü, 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 öldü.
Sağa çevir. Sağa çevir burada bak. Aha burada.
Bu ne yapıyor burada? Dur dur bekle.
Vurma diyor. Vurma diyor.
Yürü ya yürü, adam beyefendi gibi şey yürü. Yürü yürü başı. Zaten şey olmadı. Düşmana acımayacaksın abi. Bak. <laughs> Bak. Kural bir, kimseye güvenme. Sen ne yapıyorsun burada? ATM açacaksın sen.
İçeri giriyor.
Dur dur bak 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 170'e bak, 170'e görülmediğini sanıyor.
Nerede?
<laughs> Başkası vurdu, delireceğim, çok komik.
Böyle şurayı sefalet.
Allah'ım yarabbim.
Ay yatıyor, görülmediğini sanıyor garibim ya. Kıyam. Sırtında çantası var, haberi yok. Arkadaşlar arkadaşlar pes etmeyin, 3 kişi kaldı, çıkıyorlar. Sonuna kadar mücadele. Biz birlikte hap kastık, hatırlarsın.
<laughs> İnelim hızlı çekelim gel.
Burası dağıldı ya. Abi bizim görünüşe bakar mısın?
Abi sen bunu nasıl vuracaksın ya?
Esrar nasıl?
Araç geliyor.
Oynuyoruz.
Aynen.
Atla dur, araç geliyor. Atla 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 atla.
Ya
Oo zırhlı zırhlı. O ne?
ha.
Yapıştır.
İyi adam vurduk yalnız ha.
Bin hemen araca. Araca bin. Araca bin. Ben sana squad veriyorum. Hızlıca. Tamam.
İyi misiniz siz?
Ulan var ya.
Adamın şanzıman diferansiyel dağıldı amına koyayım.
Görüyor musun? Oğlum.
Siz iyisiniz değil mi?
Bak şoför değilim. Gene adamı vurduruyorum görüyor musun?
<laughs> Abi yanlış faction seçtiler oyun başı.
Kanka.
Aslında normal oyundu bu. Saçma sapan faction seçtiler, cezasını çektiler yani.
Aynen.
Bu zırhlıyı sen sadece TOW aracıyla yok edebilirsin. Başka anca palet malet atıp AT'lerle kesebilirsin. Yoksa bir şey yapamazsın bunu. Şuna baksana ya oğlum. Prof şunu bir ara bir yıkayalım ya.
Asalet ha.
Prof şunu bir ara bir yıkayalım kardeşim.
Nerede ya?
Şeyden, o maçtan sonra bir yıkayalım şunu.
350 su. 3-4 jeton almamız lazım bana.
Şunu bir güzel bir palet muayenesi yapalım.
En az 4 jeton yer kanka bu. 200 lira.
Bu oyun bitti burada. Kardeşim o havaya sıkma işi şöyle oluyor.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Atlayın buna. Buna atlayın, gidelim birlikte burayı çektikten sonra.
Aynen. O ne?
Ne bitmez ticket'mış bu amına koyayım.
Şey, o ne? Aslında bu aracı alacaksın tamam mı? Zaten zırhlıyı da her türlü yediriyor. Tank bile alınır lan bunlar. 3-4 kişi olduktan sonra.
Abi bu araç zaten tank avlar. Bu aracın tovu var bir kere.
Yok öyle değil.
Hı.
Ha TOW var. Artı bir de şey. Mesela örnek veriyorum. Piyadeden indirirsin. AT'lerle takır tukur.
Direkt şey yaparsın, bitirirsin yani.
Soldan devam. Tabii canım. Bu araç çok güçlüdür ya. Bradley abi bu şatan Ukrayna'da çok kullanıldı bu. Ukrayna dayanabildiyse bu araçlar sayesinde, Amerikan araçları sayesinde dayanabildi. Diğer Avrupa araçları birazcık tırt kalıyor bunun yanında. Bir de şeyler var. Büyük Britanya'nın belki buna benzer Desert Warrior'ları var. FV520'leri.
Animasyonda Arma Squad'ı geçer gibi.
Adam. Şuna bir gerekli cevabı verelim.
<laughs>
Oğlum sen ne yaşıyorsun?
Arma 3'teki animasyon sistemi
Birader bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
daha iyi bence.
Tanka arkası dönük, tamam mı? Roketi sıktım. Kulesi bana dönüşü var ya, beni vuruşu film sahnesi gibiydi.
<laughs> Onu var ya Sixi gintilyonca kez yaptık bu maçta adamlara.
Yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Yok öyle hat yok abi.
Ya bilmiyorum. Arma 4'e şans verilebilir ya.
Şey yapmıyor.
Takip edersiniz. Buradaki konuşmaları da belki Aram gıybeti yaptık ya. Şey Aram ne ya? Aram beni aldı. League of Legends'ı sevgiler. Şey Arma 3 gıybeti yaptık ya.
<laughs>
Belki değerlendirilir.
LoL candır ya.
Hı hı.
Oğlum çok güzel ya.
Ben edeceğim kanka.
Şundan bir tane alayım salona koyayım. Başka bir şey istemem hayattan ya. Şuna. Yok edeyim mi lan sizi? Terminator gibi. <laughs> O tavun kurulma sesi çok iyi ya.
60 kill nedir ya?
Ciddi mi diyorsun? Dur. Üh.
Yok bir.